Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 5+0 Blitz'te anlatarak niye konuşmam bir dakika. Anlatarak oynamaya çalışacağım. Böyle bu serinin daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Önceki videoları da izlersiniz. Memnun olurum. Şimdi evet, rakibimiz 2097 İbrahim diye bir arkadaşımız. İngiliz açılışıyla başlayalım. E5, at C3, F6, G3 alacak. Şimdi bu açılışın aslında temel amacı C4'ten merkeze baskı yapmak. Şimdi aslında E4 yapmam gerekiyordu da ben bunu daha çok seviyorum. E4 diyor aslında analiz. Ama ben kendi tarzımı kullanıyorum. Şimdi kale F8 şah, at E2 ya da vezir fark etmez. Şimdi buna çakacak. C ile alacağım. Kale E8 gelecek çünkü rok atarsam o sefer o zaman kaybediyorum. Burada ne yapmam gerekiyor? Fil F3 galiba. Fil F3. Bunu koyup rok atacağım. O da biraz tehlikeli ama. Yo, rok atıp kaleye 1 geleceğim. Az önce D5 oynasaydı biraz risk olabilirdi. Şimdi buna ne oynamam gerek? Fil E3 mü gelelim? Fil G. Bu daha hoşuma gitti neyse. Şimdi buna çakacağım. Ha, G ile alacak yalnız. Evet, öyle bir şey varmış. İyi, biz de bu şah kanadına saldıralım. Alırsa vezirle alıp H3 vezire aktaracağım H3'e. Atı şu an kötü durumda rakibimin. At H6'dan çıkabilir ancak. Şimdi D7'den çıkacak atı. Hemen vezir H3 gelelim. F3 değil, özür dilerim. Şimdi amaç at H5. Vezir G4 şah çekeceğim. Şahı nereye kaçarsa kaçsın mat olacak. Ama satranç bu kadar kolay değil tabi. Ne yapabiliriz burada? Biraz düşünelim, 4 dakikamız var. Sonra değinilmeyelim. Şimdi düşüncelerimden biri fil H5, fil G6. Buradan mat isteyeceğiz. F ile alınca da çatal atacağız. Bunu deneyebiliriz. Evet, şimdi çünkü mat isteyeceğiz. Bu şekilde.
Mat isteyelim. Vezir G7 gelecek büyük ihtimalle. Vezir G7'de fil buraya kaçarız belki de. Burayı mı acaba? Evet, burayı hala mat istiyoruz. Ve at D7 çıkamıyor artık rakibimiz. At H6 çıkacak. Ona da bu var. Evet, güzel oldu. Çatal attık. Şimdi şah kanadından bir şeyler yapmamız için bu kaleyi de oyuna sürmemiz gerek ama birden bu kale kurduğu için şu an o kaleye biraz baskı yapmamız gerek. Bunu nasıl yapacağız? Kaleyi E hattından ayırmamız gerek. O yüzden sürekli baskı. Evet, E hattından ayrıldı kale. Güzel oldu. Evet. Güzel oldu. Kaleyi boşta bıraktı ve şimdi kale 1. Şimdi rakibin şah kanadı parçalanmış durumda. İki tane double piyonu var ve G hattı açık. Bunu kullanmamız gerek sonuna kadar. Şimdi bu piyon, hem bu piyon beleş, hem de bunu korumuş oluyoruz. Yapsak mı bir şey yoksa böyle mi yapsak? Ya da böyle de yapabiliriz. Bu da iyiymiş. Düşünelim biraz. 3 dakikamız var. Satranç sadece düşünün arkadaşlar, satrançta başka bir şey yok. Satrancın başka bir kompleks şeyi yok. Düşünmek yani. Şimdi at H5 diye düşünüyorum. Ama ona vezir H6 yapıyor. O yüzden vezir D7. Ona at alır C3 yaparsa at H5. Ya da evet, at H5 olabilir. Ama onu kaçacak ve tamam, ben bunu beğendim. Bunu yapacağım ben. Vezir D7. Şimdi buradan kale E8 amacım şah çekmek. Ve at H5 yapacağım. Şimdi vezir G8 kaçarsa da atla bu piyon beleş olacak. Bu sefer yine vezir G7 yaparsa kale E8 bu sefer mat olacak. Evet, şimdi çok güzel at H5. Çok güzel de maç çıktı. Evet, beğendim. Maçı beğendim. Evet. Ne yapacak bakalım. Şimdi at F6 yaptıktan sonra ardından E8'i bakın desteklemiş oluyor bu atla da. Bu sefer hiçbir şeyle koruyamıyor. Evet, burada kale E8 alacağım. Veziri kapatacak. At F6 mı alsak? Oo, bir dakika şimdi. At F6'ya kötü oluyor biraz. Evet, saldıralım. Atına saldıralım. Atı kaçınca at alır F6 yapalım. Sonra bu attan ayrılırsa eğer, ya yapmışım işte ya. Uğraştıracak rakip de.
Ne yapsın? <laughs> Şimdi o da bunu istiyor aynı zamanda. Aa, at F4 kazanç değil mi? Evet, at F4. Şu an vezirine saldırıyoruz. Veziri kaçacak, atı alacağız. Atı kaçmazsa da veziri alacağız. Çok güzel. Tamam, çok güzel. Güzel, alet öne geçtik. Şimdi vezir buraya gelecek galiba. G4 mü oynasak onu? Evet, G4 galiba doğru. Evet, çünkü piyonu vermeyelim, gerek yok şimdi böyle alınca piyon alacak. Buna gerek duymadım. Aleti direkt alalım. Şimdi yine vezirine saldırıyoruz ve şimdi bedava oldu, evet. Şimdi vezirle buradan şah çekecek alsak mı? Alalım, sorun olmaz. Ama buradan şah çekecek. Yo. Oradan da şah çekmedi. Tamam, şimdi burada ne yapacak? Şah çekecek. Yani rakibin yapacak başka hiçbir şey yok. Biz ne yapalım? Buldum, ateş 5 böyle mat etmeye çalışalım. O yüzden de şahı güvenli yere getirelim. Şah G3. Buraya gelecek. Yapmadı. Ateş 5. Şimdi mata çare yok büyük ihtimalle. Şimdi böyle şah çekmesi gerekiyor galiba. Bilemedim. Mata çare bulamadım ben. Belki vezir buraya.
Ben de sıkıldım geldim.
Yok, tamam, artık bundan sonra mata çare yok. Veziri A F8'e saklanabilir. Bio. Onu da atla çakarız. Şimdi buradan mat isteriz. Evet. Şimdi buradan şah çekerse yine bunu kapatacağız. Bakalım. Evet, açarak şah isteyelim. Veziri boşa bırak.
Arkadaşlar ben bir de bugün saat 2:30 civarlarında bir video çekeceğim. Herkese yani bir canlı yayın yapacağım, eğlenceli.
Evet, çok güzel.
Güzel bir canlı yayın yapacağım.
Evet.
2:30'da görüşürüz.
Evet, bir analiz tahtasına bakalım. Şimdi en başa gelelim. İngiliz açılışıyla başladı. Fianchetto fili geliştim ben. Rakibim bu atıma oynadı. Yani mantıklı, ben olsam ben de yapardım. Şimdi burada G ile alınca bir dakika analizi açalım. Şimdi burada kim üstün? Beyaz mı siyah mı? Ben siyah çok üstünlük vermedim ya. Evet, beyaz üstün. Çünkü aslında ben burada F4 istedim. Yani kaleyi verdim. Sonra veziri geliştim. Böyle gelişti oyun. Evet, şu an zaten artı 2 veriyor. Artı 5 veriyor hatta. Burada şah çektim. Hemen kaleleri değiştik ve F3 ile neydi, atı tehdit ettim. Burada at G5'e kaçsaydı at alır F3 yapacaktım. Niye kötü ya?
Öyle olmaz zaten. F3'e rakibin vezir G6 korumak istedi. Pardon, korumak istedi. Benim atıma saldırmak istedi. Ama burada bir ara hamle var. At F4. Vezirine saldırıyorum. Çatal atmış gibi oldum yani aslında. Buraya gelince de G4 yaptım. Nedeni ise bu. Şimdi böyle alacaktım. O da piyonla alacaktı. Ve piyonu rakibin geçer olacaktı. Belki sıkıntı yaratabilirdi. Çünkü veziri var ve konumum sıkışık olacaktı. O yüzden ona çok girmek istemedim. G4 böyle gelişti oyun. Zaten devamında veziri bıraktı ve 3 hamlede mat vardı. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.